Ya cidden bunları çok arıyorlar mı acaba?
Allah'ım.
Benim de kornam var. Korna spamından ban yesem ne güzel olur. Hiçbir şeyden yemeyeceğim. Geleceğim burada korna spamından ban yiyeceğim.
Abi. Lan sen burada ne yapıyorsun?
Kim?
Ya yolda U atıyor ya.
<laughs> Şunu ben de sollayayım diyeceğim de şimdi baba önüme kırıyor bak. La yanlıyor lan bu.
Patlatayım mı acaba? Ne?
Oğlum bu ya- bayağı yanlıyor. Hop gitti.
Tamam patlat.
Ya bunlara niye ehliyeti? <laughs> Yok arkadan geliyorum dedim. Gerçekten adam yol vermiyor bana.
Bir yere gelirsin.
Bir ara gelirim. Ama cidden bir şekilde gideyim ya. Çek. Virajda sollatıyorum beni. Ağzına tükürdüm. Yolu ortalayana böyle. Aa rek yazdı hemen bana. Ya yürü git gibi de.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yap? Baba baba hala bak. La çık la çık la çık la. Gidemiyorsan çık, ağzına tükürdüm. Bir de yolu.
Patlatayım mı onu?
Baba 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 yol mu vermeyeceksin? Oğlum benimle yol kavgasına girişmeyin. Bak kötü olursunuz ha. Sizi pis ederim ha.
İstersen mesafeli dur abi, patlatayım onu.
Hay ananı lagını. Yol iste bareme. La yol vermiyorsunuz ki yol iste diyorsunuz. Oğlum yolu o kadar ortalıyor ki adam. Sağımdan daha rahat geçerim yani. Cidden bak.
Biraz daha hızlı olsak onu patlatırdım mı?
Aa, geçiyorum. Aa, adam olacaksın. <laughs> Faik.
<laughs> O ne lan?
Güzel frenleme sistemi. Aa, başlık atacaktık tırla tekne çarpıştı diye ya.
Oo. Tırla teknelere saplatım yazmış şu an.
Tekneyle yarıştım. Düdüdüdün. Ya benim yeni evi de burada falan mı alsak, ne yapsak ya şöyle. Yanaşsam şuraya şöyle şu şekil. Nasıl fikir? <laughs> İşin trollüğünü belli etmiş olurum iyice.
Abi.
Düşünsene madene herkes orada düzgün bir şekilde giderken ben bir anda dönüyorum buradan yola bağlanıyorum şöyle.
Valla <chuckles> çok, çok ironik ve komik olur bana göre.
Beyler selamun aleyküm deyip. Ama şu an bariyerden dolayı bağlanamıyorum. Bir sürü...
Arka taraftan bağlanacaksın işte.
Arka taraftan mı yoksa az ilerleyip şuradan şöyle yardırarak mı?
Hı.
Mesela şuradan adam geliyor, bir anda önüne buradan biri çıkıyor.
Valla burada ban atarlar sana.
Selamun aleyküm. <laughs>
Çok iyi ya.
Yapayım ben bunu.